Sevgili Anadolu T V izleyicileri, ana haber bültenimize hoş geldiniz. Ben Sema Ballıkaya. Anadolu gündemini ve ülke gündemini sizlere aktarmak için buradayız. Kayseri'nin Melikgazi ilçesinde yalnız yaşayan şahıs evinde ölü bulundu. Olay kokudan rahatsız olan komşuların ihbarı sonucu ortaya çıktı. Edinilen bilgiye göre Aydınlık Evler Mahallesi Papatya Sokak'ta üç katlı binada aşırı kokudan rahatsız olan vatandaşlar durumu yetkililere bildirdi. İhbarın ardından adrese polis, itfaiye ve sağlık ekipleri sevk edildi. Yaklaşık iki haftadır haber alınamayan E A'nın evine pencereden giren itfaiye ekipleri şahsın cansız bedeniyle karşılaştı. Polis ekipleri tarafından yapılan incelemelerin ardından E A'nın cenazesi otopsi yapılmak üzere hastane morguna kaldırıldı. Olayla ilgili soruşturma başlatıldı. Antalya'da mesai arkadaşlarının bir süredir ulaşamadığı otel çalışanı evinde ölü bulundu. Edinilen bilgiye göre Kepez ilçesinde bir otelde çalışan otuz iki yaşındaki Ridvan K'nin bir süredir işe gelmemesi ve yapılan aramalara cevap vermemesi üzerine arkadaşları iş başvurusu sırasında verdiği iletişim numarasından arkadaşına ulaştı. Otel çalışanlarının bilgi vermesi üzerine Rıdvan K'nin Sütçüler Mahallesi altı bin beş yüz otuz dokuzuncu sokakta kaldığı ikamete gelen arkadaşı yedek anahtarla kapıyı açtığı sırada içeriden ağır bir koku geldiğini fark etti. Durumu hemen yüz on iki acil çağrı merkezine bildiren şahsın arkadaşının ihbarı üzerine verilen adrese polis ve sağlık ekipleri sevk edildi. Ağır bir kokunun hakim olduğu müstakil eve giren ekipler mutfakta Rıdvan K'nin cansız bedeniyle karşılaştı. Bunun üzerine olay yerine Antalya Emniyet Müdürlüğü, Asayiş Şube Müdürlüğü, Cinayet Büro Amirliği ve olay yeri inceleme ekibi sevk edildi. Ekipler yaptıkları incelemede mutfakta Rıdvan K'nin başına geçirdiği poşetin içerisine mutfak tüpünden hazırladığı düzenekle gelen hortumu sokarak intihar ettiğini belirledi. Ekiplerin incelemesinin ardından Rıdvan K'nin cenazesi Antalya Adli Tıp Kurumu morguna kaldırıldı.
Denizli'nin Kale ilçesinde on altı yaşındaki genç evinde tüfek ile vurulmuş halde ölü olarak bulundu. Olay gece saatlerinde Kale ilçesinde toplu konutlarda bulunan altı katlı binanın birinci katında meydana geldi.
Bir milyon bir ceza yazın.
Edinilen bilgiye göre gün boyu ailesiyle birlikte tütün tarlasında çalıştığı öğrenilen on altı yaşındaki B S akşam saatlerinde tek başına evine geri döndü. O andan sonra B S'den uzun süre haber alamayan aile gece saatlerinde eve döndüğünde oğullarını evin banyosunda kanlar içerisinde hareketsiz bir şekilde yatarken buldu. Ailenin feryatlarını duyan komşuları daireye geldiklerinde acı manzarayla karşılaştı. Komşuların yüz on iki acil çağrı merkezine durumu ihbar etmesinin ardından bölgeye sağlık ve polis ekipleri sevk edildi. İhbar üzerine olay yerine gelen sağlık ekipleri B S'nin bir süre önce hayatını kaybettiğini tespit etti. Evde ölü bulunan gencin cenazesi otopsi yapılmak üzere Adli Tıp Kurumu Başkanlığı morguna kaldırıldı. Olay yerinde yapılan ilk incelemelerde on altı yaşındaki B S'nin evde bulunan av tüfeğiyle hayatına son verdiği değerlendirilirken kesin ölümü otopsinin ardından netlik kazanacağı bildirildi. Polis ekipleri evde bulunan av tüfeğini incelemek üzere muhafaza altına aldı. Olayla ilgili soruşturma başlatıldı. Kayseri'nin Talas ilçesinde yaşadığı binanın sekizinci katından düşen bir çocuk annesi kadın hayatını kaybetti. Edinilen bilgiye göre ilçeye bağlı Mevlana Mahallesi Şehit Ali Örnek Sokak üzerinde yaşanan olayda N G adlı kadın on üç katlı binanın sekizinci kattaki ikametinin penceresinden düştü. İhbar üzerine bölgeye polis ve sağlık ekipleri sevk edildi. Polis ekipleri çevrede güvenlik önlemi alırken sağlık ekipleri de yaptıkları ilk müdahalede N G'nin hayatını kaybettiğini belirledi. Polis ekipleri tarafından N G'nin cansız bedeni ve evinde yapılan incelemelerin ardından bir çocuk annesi olduğu öğrenilen kadının cansız bedeni otopsi yapılmak üzere hastane morguna kaldırıldı.
Karabük'te bir apartman dairesinde çıkan yangın sonrası evde yaşayan çift ölü bulundu. Edinilen bilgiye göre Merkez ilçesi Bahçeli Evler Mahallesi yüz otuz ikinci sokakta bir apartmanın dördüncü katındaki daireden kavga sesleri geldiğini duyan bina sakinleri kısa süre sonra evden dumanlar çıktığını fark ederek durumu yüz on iki acil çağrı merkezine bildirdi. İhbar üzerine olay yerine polis, jandarma, sağlık ve itfaiye ekipleri sevk edildi. İtfaiyenin müdahalesiyle dairedeki duman tahliye edilirken sağlık ekipleri kırk bir yaşındaki Mehmet Derya ve eşi kırk iki yaşındaki Semra Derya'nın yaşamını yitirdiğini belirledi.
İyi. Hayırlısı.
Çiftin kesin ölüm nedeni yapılacak otopsi sonrası netlik kazanacak. Olayı duyarak apartmana gelen çiftin yakınları sinir krizi geçirirken polis ve jandarma ekipleri çevrede güvenlik önlemi aldı. Jandarma olay yeri inceleme ve savcının çalışmasının ardından çiftin cenazeleri Karabük Üniversitesi Eğitim ve Araştırma Hastanesi morguna kaldırıldı. Apartman sakinleri çiftin kavgasının apartman dışında başlayıp evde devam ettiğini iddia etti. Olayla ilgili soruşturma başlatıldı. Diyarbakır'ın Merkez Kayapınar ilçesinde iki hafta önce işe başlayan bina görevlisi elektrik akımına kapılarak hayatını kaybetti. Medya mahallesinde bulunan iki bloklu bir sitede bina görevlisi olarak iki hafta önce işe başlayan iki çocuk babası otuz dokuz yaşındaki Mehmet T. B blok binanın bodrum katında biriken suyu emiciyle dışarı çıkarttığı sırada elektrik akımına kapıldı. İhbar üzerine olay yerine sağlık, itfaiye ve polis ekibi sevk edildi. Sağlık ekipleri yaptıkları kontrolde şahsın hayatını kaybettiğini belirledi. Cenaze otopsi yapılmak üzere Adli Tıp Kurumu'na götürüldü. Şahsın yakınları cenazeyi beklerken sinir krizi geçirdi. Olayla ilgili inceleme devam ediyor. Sancaktepe'de kardeşler arasında çıkan tartışma silahlı kavgaya dönüştü. Ağabey kardeşini silahla vurarak öldürdü. Olay geçtiğimiz gün gece saatlerinde Sancaktepe Akpınar Mahallesi'nde meydana geldi. İddiaya göre Ali Ş ile kardeşi Murat Ş arasında henüz bilinmeyen bir nedenle tartışma çıktı. Tartışma kısa sürede büyüdü. Ali Ş evde bulunan silahıyla kardeşi Murat Ş'ye ateş etti. Kurşunların hedefi olan Murat Ş ağır yaralandı. Araya girmeye çalışan Murat Ş'nin eşi Cennet Ş ise bacağına isabet eden kurşunla yaralandı. İhbar üzerine olay yerine polis ve sağlık ekipleri sevk edildi. Sağlık ekipleri Murat Şen'in olay yerinde hayatını kaybettiğini belirledi. Yaralı kadın ambulansla hastaneye kaldırılırken şüpheli ise polis tarafından gözaltına alındı. Olayla ilgili soruşturma başlatıldı. Elazığ'da bir taksici araç içerisinde amcaoğlu tarafından silahla vurularak öldürüldü. Olay Merkez Sugözü mahalle yolunda meydana geldi.
İddiaya göre otuz sekiz yaşındaki taksici Ferdi Erol ve amcaoğlu arasında alacak verecek meselesinden dolayı araç içerisinde tartışma yaşandı. Tartışmanın ardından şahıs belinden çıkardığı silah ile taksiciye peş peşe ateş etti. Haber verilmesi üzerine olay yerine sağlık ve jandarma ekipleri sevk edildi. Olay yerine gelen sağlık ekipleri Erol'un hayatını kaybettiğini belirledi. Jandarma ve Cumhuriyet Savcısının incelemesinin ardından Ferdi Erol'un cansız bedeni Fırat Üniversitesi Hastanesi morguna kaldırıldı. Şüpheli şahsın ise polis merkezine giderek teslim olduğu öğrenildi. Olayla ilgili soruşturma devam ediyor. Sevgili Anadolu T V izleyicileri, bir ana haber bültenimizin daha sonuna geldik. Yayında ve yapımda emeği geçen arkadaşlarıma teşekkürlerimi sunarım. Yarın yine aynı saatte sizlere gündemi aktarmaya devam edeceğiz. Hoşça kalın.